Değerli okuyucular merhaba. Ee, şimdi hep televizyonlarda, internette gördüğümüz yapay zeka konusuyla ilgili küçük bir video çekeyim dedim. Yapay zekanın son nokta, geldiği son noktayı göstermek istedim. Şimdi bu sadece Photoshop programında bulunan yapay zeka. Aslında çok ilkel bir yapay zeka. Ee, bunun bile neler yaptığını hep beraber görelim. Bakın şimdi boş ekranda ekranı seçtim. Aşağıda üretken dolgu alanına tıkladım. Ve dedim ki yapay zekaya bana bir cami oluştur. Yani sadece cami yazıyorum, o anlıyor bir cami oluşturması gerektiğini. Bakın tıklıyorum. Yukarıda yeşil çubuk dolmaya başladı. Şu an internetten bulmuyor. Yalnız onun altını çizeyim. Tamamen kendi üretiyor bu camiyi. Bakın şimdi bir ekrana bir cami gelecek. Gördünüz mü? Ve üç farklı versiyonla getirdi. Bu birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Tekrar oluştur dersem yine yeni yeni versiyonlarını yapmaya başlayacak. Mesela bir örnek daha yapalım. Bakın yine ekranı seçtim. Üretken dolguya tıkladım. Dedim ki su içen fil dedim. Bana fil oluştur. Su içen fil. Evet, tekrar e, çubuk dolmaya başladı ve şu an internetten bulmuyor. Yine altını çiziyorum. Kendisi su içen bir fil resmi çıkaracak. Gördünüz mü? Ve yine üç farklı versiyon. Bu bir, bu iki ve bu üç. Yapay zekanın geldiği son nokta bu arkadaşlar. Ve bu yapay zeka için gerçekten çok basit bir işlem.